Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler var. Kafanızda büyüttüğünüz bir soru işaretler var arkadaşlar. Yani ufaktan da olsa yani düşünceleriniz bayağı uzun zamandan bu yana yani nasıl bu çözeceğim, nasıl bir şey olacak diye düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ama bakın bunun da çözüm yolunu bu aralar bulacaksınız arkadaşlar. Yani çözüm yolunu da yine kendiniz bulacaksınız. Bakalım fincanınızda neler var arkadaşlar. Bütün izleyen niyetine, kolektif niyetine içtim kahvemi arkadaşlar, kapattım. Bakalım bütün dileklerine, kimin ne dileği varsa arkadaşlar, dilekleriniz inşallah bir an önce olsun diyorum. Bakın yoğun yerden başlıyorum. Şurada at arabası var. Sanki at ufak, araba büyük arkadaşlar. Kendinizden çok böyle yükleniyorsunuz kendiniz. Yani taşıyabileceğinizden daha fazla sorumluluk alıyorsunuz. Bakın sizin arkanızda at araba, at küçük, atın arabası. Oturuyorsunuz, sizin arkada oturan var, onun arkasında duran var. Arkadaşlar burada koskocaman böyle kaslı maslı biri duruyor şurada, görüyor musunuz? Yani sporla ilgilenen, sporla şugullanan biri de olabilir. Ama ki arkadaşlar siz olduğunuz gibi yani kendiniz yapabildiğiniz kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Kimseden umudunuz da yok arkadaşlar. Şurada 10 rakamı var. B, C1'e de benziyor arkadaşlar. 10 rakamına benziyor. Şurada iki el var. Birleşiyor arkadaşlar. Bakın ne olup ne bittiyse de arkadaşlar iki el birbirini tuttuğu gözüküyor. Yani insan sureti çıkmamış ama iki el. Yani bir barışma, bir anlaşma var. R harfi var, N harfi var, İ var arkadaşlar. Yetili vaktler bir araya gelip bir konuşmanız var arkadaşlar. Yani ne kadar da uzadıkça uzadı. Yani keşke bu kadar uzatmasaydık. Siz de özlem diyorsunuz. Duyuyor olabilirsiniz. Şurada Z harfi de görüyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir insana bir destek isterken bu size köstek olduğunu. Bakın siz ayağınızdan kaydırıp düşürdüğünü görülmüş burada. Ama ki siz bunlara rağmen yine bakın dimdik ayakta kalmayı, yani çalışmayı tercih ettiniz. Arkadaşlar şurada da bakın atın yavrusu var. Görüyor musunuz? At yavrusu, onun yanında da duruyorsunuz arkadaşlar. Yani iki seçim var bakın. Muradınız, iki tane muradınız arka arka arkaya olacak iki seçiminiz var. Karşıda at var. Şurada da bakın araba var arkadaşlar. Yani ikisinden birini seçeceksin. Nereye yürüyeceksin? Şurada şemsiye tutan bir kadın görüyorum arkadaşlar. Şemsiye çok yukarılarda kalmış ama duruyor şurada arkadaşlar. Yani kendini sizden gizlemeye çalışıyor. Size olan duyguları vardır. Size olan aşkı vardır. Yani hemen hemen açığa çıkarmayın. Biraz da yani uğraşsın.
Diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani size diyordur ki siz diyorsunuz ben senden elektrik aldım falan. Bakın şurada kadın diyor ki ben sakla diye bir şeylere gizle diye. Arkadaşlar geçmişten aldığı yaraları izi kapanmadı. Yani sizden de aynı bir şeyler yaşayabileceğinden korktuğu için size karşı duygularını açmayan da burada bir kadın görüyorum. Üçlü vakitlerde 3 rakam var. C harfi var arkadaşlar. Şurada S harfi var. Bir insana bir konuşmanız var. Bakın ayaküstü duran bir sürü insan var arkadaşlar. Sanki burası hastane gibi. Bakın giriş çıkışta bir sürü insan var arkadaşlar. Bir hastane ziyaretiniz olabilir arkadaşlar. Yaşlı bir kadın gibi de duruyor bu hastanız. Uzun zamandan bir yanda uğraştığınız bir hastalığı olabilir, yaşlılık olabilir. Şu kadar sanadır böyleydi, şu kadar sanadır. Şurada bakınca 7 var, 6 var arkadaşlar. 6 senedir hastaydı, 7 senedir hastaydı diyorsunuz arkadaşlar. Ne diyeyim, Allah'ım şifasını, acil şifalarını versin. Şurada oturan bir hoca gibi çıkmış arkadaşlar. Başında şapka var, dua okuyor arkadaşlar. Sanki böyle bir hastanız varsa da arkadaşlar bakın son yolculuk, yani yaşı büyük biri bu. Bakın böyle bir yere gidebilirsiniz. Köy yeri gibi geçiş dönüşünüz var arkadaşlar. Şurada da bakınca arkadaşlar bakın şurada gizli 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 bir şeyler yapmaya çalışan ailenizde, yani ailenizde küçükler, yani benden sormadan bir şey yapma diyorsunuz ama sizi mutlu edecek bir şey yapacaklar arkadaşlar. Sanki bu aynı ortam sizi bu sefer mutlu edecek. Yani sizin işinize böyle destek çıkacak. Yani çok yoruluyorsunuz, size destek vermek için çalışacaklar bunlar arkadaşlar. Gizli saklı olduğu için biraz sınırlanabilirsiniz. Kardeşler, kan bağı olan kardeşleriniz olabilir. Boy olarak aynı boylarda olabilir arkadaşlar. Yaş olarak sizden de küçük olduğun gözüküyor. Şurada sincapınız var arkadaşlar. Sincapı gözü çok belirgin çıkmış. Çok güzel. Bakın yanında da iki tane kısmeti var arkadaşlar. Minik minik kısmetler, balıkları var bu sincap yanında. Şöyle bakınca U harfi, F harfi var. İki tane F harfi görüyorum. 4 rakamı var arkadaşlar. F harfi olan birinden haber bekliyorsanız bakın şurada da ters T çıkmış arkadaşlar. Bu insanla bir görüşmez olacak. Yani yüksek makamda olabilir. Yani sizden yüksek bir işi olabilir bu insanı. Geçmişte konuşmak istedi. Yani siz beni insan yerine koymaz belki dediniz. Belki arkadaşlar böyle birinden geçmişte derbe aldınız. Aynı insana da benziyor olabilir bu karşınızdaki insan. Korkularınızı içinize kapattınız, konuşmadınız arkadaşlar. Bir araya gelerek bakın masa üzerinde konuşmaz olacak. Bu insan çok böyle zaten uzun zamandan bir yana birbirinizi bekleterek hayatınızı alacak gibi de çıkmışsınız. Belki önce siz bunu beklettiniz. Şimdi de o sizi bekletecek gibi ama konuşacaksınız arkadaşlar. Masa başı bir konuşma, ondan sonra bakın böyle bir zaman şurada at kafası var arkadaşlar. Beyaz bir atınızın kafası çıkmış. Muradınız olacak sanki. Şurada delfinler var arkadaşlar. Arka arka suya atlıyorlar. Bakın arka arkaya 3 tane dileğiniz gerçekleşiyor. Uzun zamandan bu yanda ertelediğiniz bir şeyler var arkadaşlar.
Fırsat, heyecanınız var arkadaşlar. Ya siz heyecanlanacaksınız ya da bakın karşı taraf heyecanlı heyecanlı. Çünkü bakın yürüyüşlerini de düzeltmeye çalışan bir insan var sizin karşınızda arkadaşlar. Bir adım bekliyorsanız, bekarsanız bakın bir adım da geliyor arkadaşlar. Belki bu adımı siz de atabilirsiniz. Çünkü kalbiniz bakın. Kalbiniz kalple manen ikiniz birbirinizi çok düşündüğünüz, şurada beyaz bir görüyor musunuz? Güneş doğuyor. Güneşin karşı tarafında da arslan var arkadaşlar. Sanki oturmuş bir arslan görüyorum. Artık geçmiş gibi değilim. Artık geçmişte yani biri kalbinizi kırdıysa bu sefer yani kimse kıramaz diye de insanları kendinizden uzaklaştırıyorsanız cesaretinizi topluyorsunuz arkadaşlar. Ah, özlem, geçmişe özleminiz var arkadaşlar. Bu aralar böyle istemeden de olsa geçmişe özleminiz var. Masal gibi aşk yaşadığınızda görüyorum. Bundan sonra da bakın masal gibi bir aşk karşınıza çıkacağı da çıkmış arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani izleyen niyetine, bütün kolektif niyetine kahvem içtim arkadaşlar. Bakalım tabağınızda neler var canlarım. Bakalım. Arkadaşlar devlet dairesine geçiş gelişiniz var. Ya gidip geliyorsunuz. Bakın kapıdan geliyorsunuz, şuraya yönlendiriyor, şuraya yönlendiriyor. Bazen çok yorgunsunuz arkadaşlar. Bakın iki insan şurada oturuyor. Siz buna bir şey anlatıyorsunuz. Bunun kafası bu tarafa doğru arkadaşlar. Yani ne deyin ne söyleyin, bu insanın böyle bir şeyler derdinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Sanki kafası çevrili. Şurada da bakın oturan insanlar var. Arkadaşlar burası açık alana da benziyor. Böyle açık bir kafe gibi bir yer burası. Ama ki burada bakın sıkıntılı bir olayın çözüleceğini de gösteriyor. Sıkıntılı bir olay çözülecek arkadaşlar. Bakın ettiğiniz dualar var. Bakın şurada dua eden bir insan var. Sanki oturduk yerde çok dua ediyor. Siz de buradasınız. Bunun duaları da sizi koruyor arkadaşlar. Şöyle bakınca köl kenarı gibi arkadaşlar, deniz kenarı da olabilir. Bakın insanlar, bir sürü insanlar oturuyor. Her yere yeri bulan oturmuş. Sanki tatil amacı gibi tatil yeri de olabilir. Arkadaşlar yıllardır tatil yapamıyorsanız bu sefer tatil yapacaksınız. Elinizden tutup götürecek bir erkek var arkadaşlar. Bakın sanki böyle nişan yapıyorsunuz. Bir nişanlısınız, bir yere gitek. İkiniz bir karar vereceksiniz. Şurada bir kızı görüyorum. Saçları omuzlardan arkadaşlar. Bunun yanında da bir kız çocuğu var çıkmış bakın. Bir küçük bir kız çocuğundan birini böyle ayrılık haberini alınca şaşırabilirsiniz. Ya bunlar çok aşıktı. Yani sanki bu kız birine aşık oldu. Kendinden çok yaşı büyük biriyle evlendi arkadaşlar. Yani para pul derken ama ayrılıp geldiğinde bomboş bakın. Eli avucu boş ki halde gelecek, şaşıracaksınız. Geldiğinde de bakın bırakıp gittiği biri var bakın. Arkada bu burada gitmiş, bu burada. Yani bu insan bunu kabul edecek diye düşünüyor ama karşı taraf kabul etmeyecek arkadaşlar bakın. Bırakıp gittiğiniz yerde kalmıyor her şey arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Belki bırakıldığınız arkadaşlar. Bakın belki hayatınıza başka birine, sizin hayatınıza girecek insan bakın şu anda şurada duruyor. Çok da böyle geçmişte gelen insan gibi değil. Biraz boynu bükük çıkmış. Belki maddi durumu çok iyi olmayabilir. Orta bir aileden gelen biri olabilir ama çok güzel bir kalbi var arkadaşlar. Sizi yani çalışan biri mutlu edecek de diyebilirim. Böyle bir durum var. Zaten kendinizde diyorsunuz yani çok parası pulu olmasa bile böyle beni mutlu edecek biri olsun diyorsunuz ama bakın maddi şu aralar maddiyete de takılı aile büyüğü var. Bakın sürekli bir şeyler saymaya çalışıyor kadın bu. Sizin de karşına koymuş. Şurada da elinde çocuğuyla oturan bir kadın var arkadaşlar. Sanki anneniz evi çok kalabalık. Yani sizin çocuklar vardır. Yani gelin çocukları vardır. Aile çocukları vardır. Böyle bir kalabalık var. Yetin rakamı var arkadaşlar. Yetili vakitlerde beklediğiniz bir güzel haber geliyor arkadaşlar. Size getirecek böyle bir durum var. Çok da mutlu olacaksınız bu haber gelince arkadaşlar. Şurada bakın görüyor musunuz? Böyle açık alanda oturuyorsunuz. Yalnız kalmaya çalışıyorsunuz. Bir bakmışsınız sağa sola herkes dolmuş arkadaşlar. Karşınız dolu insanlar var. Sizi yalnız bırakmak istemeyen insanlar var arkadaşlar. Ama siz yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Şurada yataktasınız. Bakın yatıyorsunuz. Yatma ihtiyacı duyuyorsunuz. Bakın yorgunluktan, bitkinlikten olabilir arkadaşlar. Kendinize zaman ayıramıyorsunuz. Uykularınız da düzensiz olarak çıkmış. Çok düşünceli haliniz var. Kalbiniz yaralı arkadaşlar. Ben uyusam ne olacak? Kalbim ağlıyor. Yani gecelerde böyle yaşadığınız olayları bir bir gözden geçiriyor olabilirsiniz. Arkadaşlar geçmişe bakınca maddi durumunuz da çok iyi şu aralar. Ama birazcık daha sabırlı, sakin olmanızda çok yarar var arkadaşlar. Birinden böyle aşkını ilan edecek bir insan var. Karşınıza çıkarak bakın şurada. Önünüze çıkarak aşkını ilan edebilir. Arkadaşlar bir araba yolculuğunuz olacak. Çok güzel geçecek. Kendinizden barışık olmaya çalışın. İçinizde iç savaşı yaşıyorsunuz. Bakın sanki kendi kendinizden iç savaşı yaşadığınız görüyorum. Beklemeye almışsınız. Beklemekten artık harekete geçmeniz lazım. Beklerken bakın her şeyi kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Birazcık harekete geçin. Elinizden gelen ne varsa onu önünüze koyun diyebilirim arkadaşlar. Okun, dua okun diyor. Bol bol kendiniz duaları okun arkadaşlar. Belki size kimse yardım etmeyecek. Sanki kendi kendinize her şeyi elinizde avucunuzda almışsınız bu yaşa kadar. Bundan sonra da öyle olacak canlarım sanki. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Şurada bakınca 10 günlü bir zaman dilimi var arkadaşlar. 10 günlü bir zaman 1 0 var. 10 gün 10 gün arasında böyle bir güzel bir haber, bir gelişme var canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun canlar.